Merhabalar, ben Aybüke Derin. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Hemşireyim. üç yıl yenidoğan hemşireliği yaptım. Şu an çocuk hemşireliği yapıyorum. Ayrıca anneyim. Sizlerle beraber deneyimlerimi paylaşıyorum. Yenidoğan alışverişi yapmıştım. Doğum çantası hazırlamıştım. Neler gerekli, neler gereksiz bunlar için video çekmemi istediniz. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Böyle kısa kısa listeler yaptım. Ama öncelikle yenidoğan alışverişi videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Onu şuraya bırakıyorum kartını. Daha sonrasında doğum çantasında neler var o videoyu da izlerseniz. En sonunda ondan da bahsedeceğim. Hani neleri fazla koymuşum ya da neleri iyi ki koymuşum. Bu şekilde video geliyor. Evet, şimdi başlıyorum. Öncelikle şuraya bir liste yaptım. Neleri iyi ki aldım, hani olmazsa olmazlar ya da işte benim hayatımı aşırı kolaylaştıranlar. Bazı şeylerde evet kullandım ama olmasa da olur. Ee, ya da hiç kullanmadım. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak e, yenidoğan alışverişimde de doğum çantası videomda da bahsettiğim lohusa setinden, kıyafetimden bahsedeceğim. Bu arada anlattığım şeyleri tek tek göstermek çok yorucu olduğu için ve hepsini şu an toparlamam çok zor. Hepsini kullanıyorum şu anda. Böyle kısa kısa fotoğraflarını şu yana koymaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi ilk önce lohusa setinden başlıyorum. O lohusa seti aşırı kullanışlı oldu. Hatta eve gelince de birkaç gün kullandım. Hani sürekli yıkayıp işte gece, bir geceliğini bir pijamasını kullandım. Onu anlatmıştım zaten, böyle emzirme sütyeni gibiydi üzeri ve kumaşı aşırı kaliteli. E, Süven'den almıştım. Çok çok memnun kaldım. Hatta onu saklamayı düşünüyorum. Hani ikinci gebeliğimde falan kullanabilirim. Çok kaliteliydi. Onun dışında e, reflü yatağın çok sorun oldu, memnun musun değil misin? Hani ya da işte almasan da olurdu, çok mu şarttı, yastık koyardım falan diye. Ama en çok kullandığım şey reflü yatağı oldu. Çünkü emzirdikten sonra düz yatırınca hıçkırıyor. E, midesi ağzına geliyor. Yani mutlaka yüksek bir şeye koymak lazım. E, reflü yatağının bir de yanlarında korumalıkları var. E, sürekli yan yatırıyorum zaten. Bir sağ yana bir sol yana yatırıyorum aspire etmesin diye. E, sürekli bu şekilde pozisyon verirken de çok kolay oldu benim için. Geceleri de yatağına koyarken yine reflü yatağıyla beraber koydum. Mutlaka alın. E, markası Sevibebe. Yine açıklama kısmına da bırakırım birçok şeyin e, ismini.
Link bulursam linkini de bırakırım. Onun dışında süt sağma pompası. <laughs> Bu konuda bayağı bir linç yedim. Bayağı bir işte çok mu şart, işte hastaneye götürmek çok mantıksız, süt, bir annenin süt sağması gerekir mi falan. Bir sürü şey duydum. Ama iyi ki aldım dediğim şey süt sağma pompası. Instagram'dan çok soru geliyor, memnun musun değil misin diye. Evet, süt sağma pompamdan çok çok memnunum. Hatta onun sayesinde sütüm çok çok fazla arttı. E, şu an hani bebeğin ihtiyacından daha fazla bile geliyor sütüm o şekilde. E, Mamajo süt sağma pompasından çok memnunum. Mutlaka alınması gerekenler arasında. E, çünkü en çok kullandığım şeylerden bir tanesi buydu. Doğumdan sonra tek odaklandığınız şey süt oluyor. Hani bu olmazsa olmaz. Bunu almanız <laughs> gerekiyor. Onun dışında heh, göğüs pedi. E, benim videoda anlattığım göğüs pedi Kraft'ın göğüs pediydi. Yani göğüs pedi olmazsa olmaz. Hani bir kere onu kesinlikle almanız gerekiyor. Hani emzirecekseniz o mutlaka gerekiyor. Çünkü süt bazen dolduğunda kendiliğinden akıyor. Ama ben göğüs pedini Kraft'ınkini almıştım. O Kraft'ınkiler çok şey olmadı. Evet, kullanışlı ama çok sık değiştirmek gerekiyor. Daha sonrasında bir seyahat sırasında Kraft'ınkini bulamayıp eşim Lansinoh'unkini almış. O kadar memnun kaldım ki hem daha büyük hem daha emici. Şuraya bir yere fotoğrafını koyayım onun da. Hem de çok sık değiştirmenize gerek kalmıyor. Ondan da çok memnunum. Onun dışında Depend'in doğum sonrası lohusa kilot bezini almıştım. Onu da çok sordular, işte kaç beden aldın, memnun kaldın mı, işte hiç memnun kalmayanlar var falan diye. Ben orta bedenini aldım ama çok çok da memnun kaldım. O olmazsa olmaz bir şey çünkü doğumdan sonra kanama oluyor. Onu da kullandım. Hatta artanları da var. Bir gebeye vermeyi düşünüyorum. Daha sonrasında bu tek kullanımlık alt açmalardan bahsetmiştim videomda. Onu da fotoğrafını koyacağım. O, onlar aşırı işime yaradı. Hani başka bir yere gittiğimde, hastaneye gittiğimde, altındaki kontrollere falan gittiğimde, altını değiştirmem gerektiğinde evde de böyle altını kaldırdığında birden yapıyor. Tek kullanımlıkları kullandım her altını değiştirmede. Çok işe yarıyor, onu mutlaka almanız gerekiyor. Biberon kullandım. Sağdım sütleri vermek için Philips'inkinden çok memnunum. Ve meme reddi de yaşamadım Philips'inki. Anne göğsüne çok benzediği için belki onun etkisi vardır, yoktur bilmiyorum. Ama meme reddi yaşamadım. Ee, onun dışında neyi söylemedim? Ha, emzik biberon temizleyici. Mutlaka almanız gerekiyor çünkü süt sağdıysanız süt sağma setini her seferinde yıkamanız gerekiyor. Onu da normal deterjanla yıkayamayacağınız için emzik biberon temizleyici kullanmanız gerekiyor. Onu da yenidoğan videosunda aldığımı anlatmıştım. Bir de nem cihazından bahsetmiştim yine yenidoğan videomda. O nem cihazı çok işe yaradı. Çünkü yazın doğduğu için bebek klimayı çalıştırmazsak minik minik böyle isilikler oluyor yüzünde. Klima kurutuyor havayı. Mutlaka nemlendirmek gerekiyor.
O yüzden klima ile beraber nem cihazını çalıştırdım. Kışın da kalorifer yanacağı için onu da yine kışın da kullanacağımı düşünüyorum. Nem cihazı, hani nemli bir bölgede yaşıyorsanız yine almasanız da olur ama benim çok işime yaradı. Sonra emzirme sütyeninden <laughs> bahsedeyim. Emzirme sütyeni böyle iki üç tane almıştım ama daha fazla almak gerekiyor. Hatta emzirme atleti falan da aldım sonrasında. Aşırı kullanışlı oluyor. O göğüs pedlerinden de koyuyorsunuz. Bilmiyorum, çok pratik oluyor. Hani evdeyseniz de dışarıdaysanız da fazla fazla almanız gerekiyor. O da olmazsa olmaz. Bunu da soran olmuştu. Hani şart mı? Normal sütyen giyilemez mi? Yani normal sütyen de giyebilirsiniz. Ama kullanışlı olması, sürekli emzirdiğiniz için emzirme sütyeni ya da emzirme atleti gerekiyor. Onun dışında hani olmazsa olmaz bazı şeyler var ama onları anlatmak çok mantıklı değil. Hani tabii ki bez, ıslak mendil, pişik kremi, işte bebek deterjanı, şampuanı, bebe yağı falan, bunlar zaten olmazsa olmaz. Bunları anlatmıyorum. Ben böyle ekstra şeyler. Hani bunu her anne alır zaten bunları. Şimdi Lierac çatlak kremi iyi ki almışım dediklerimden. Hani şu an hem kilo alırken bir sıkıntı olmadı, bir çatlak oluşmadı. Hem de kilo verirken kullanmaya devam ettim. Bir çatlak oluşmadı. Bu arada çatlakları önlemek için neler yaptım, Lierac kremi nasıl kullandım videomun kartını da şuraya ekliyorum. Onu da mutlaka izleyin. E, Lierac kremden çok çok memnun kaldım. Şimdi bir memnun kaldığım şey de banyo seti. Anlatmıştım size de, çok kullanışlı görünüyor, işte katlanabiliyor falan diye. Gerçekten <laughs> aşırı kullanışlı oldu ve çok az yer kaplıyor. Hani banyoda böyle kocaman bir kova gibi bir şey yok. Katlanıyor. Böyle bir rafın arasına ya da bir dolabın arkasına koyabilirsiniz. E, banyo yaptırırken de çok kolay oldu. Filesi de çok kaliteliydi. İçinden bir tane sünger çıkıyor. O da çok iyiydi. Onu mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Hani şöyle mi, katlanabilir almak zorunda mıyız? Değilsiniz. Ama çok aşırı pratik. Yani eğer eviniz küçükse, banyonuz küçükse, küçükse de değilse de hani evde görünen büyük bir şey oluyor. Çok pratik oldu o benim için. Hani banyo seti olmazsa olmaz, onu almanız gerekiyor. Hani katlamalı ya da katlamasız normal sizin tercihiniz. Başka? Mutlaka bir havlu seti almak gerekiyor. Onun markası çok önemli değil. Kıyafetler olarak da <laughs> en çok kullandıklarım. Ya zaten zıbın çok sık değiştirmek gerekiyor. Çünkü işte bol eldiven, bol çorap <laughs> ve bol ağız bezi. Eldivenler sürekli yere düşüyor. Sürekli. O yüzden çok fazla eldiven almak gerekiyor. Çorap hani çok fazla aşırı değiştirmenize gerek kalmıyor. Çok kirlenmiyor ama çok kullanılması gereken bir şey. Özellikle yeni doğanken üşüyeceği için ayakları. Kışın da aynı şekilde bol çorap. Ama en çok kullandığım ağız bezi ve eldiven oldu. Emzirirken dahi ağız bezi kullanıyorum çünkü çok hızlı emiyor bazen. Çok fazla süt geliyor, yine akıtıyor üzerine. O ağız bezleri çok işe yaradı. Bir de bol eldiven almak gerekiyor. Bu pamuklar, sıkıştırılmış pamuklar oluyor.
Markası fark etmez bu kare sıkıştırılmış pamuklardan. Onlar da çok işime yaradı. Çünkü çok sıcak oluyor. O sıkıştırılmış pamuklarla ıslatıyorum, sıkıyorum. Normal suyla siliyorum. İstiyorsanız şampuanla, yani bir tane şampuanla bir tane duru yapıp o şekilde de sıkıp silebilirsiniz. Yani her gün banyo yaptırmaya çalıştım ama bazen dışarıdayken özellikle bir gün yaptırıp bir gün yaptırmadım. Ee, işte seyahatteyken falan her gün yaptıramayabilirsiniz. O pamuklar çok işe yarıyor. Bir de bebek arabası var, olmazsa olmaz. Ama e, ister travel sistem tercih edersiniz, ister bu bastonlar falan oluyor. İstediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Ben travel sistem tercih ettim. E, onu da yenidoğan videomda ayrıntılı bir şekilde anlattım nasıl olduğunu. E, oradan izleyebilirsiniz. Çok da memnunum şimdilik. Hani aşırı yorucu bir yerde kullanmadım. Çünkü daha şu an kırk günlük bebeğim. Dışarı çıktık tabii ki ama böyle çok engebeli yollara çıkmadık. O yüzden memnunum şimdilik. Gerekli olarak bahsedeceklerim bu kadardı. Şimdi gereksiz olmasa da olurlardan bahsedeceğim. Öncelikle bunu videomda anlatmıştım. Alt değiştirme örtüsü demiştim, bir tane blogger tavsiye etti, aldım falan diye. Şuraya fotoğrafını koyayım. Böyle işte elleri bantlanabilir falan bir tane alt değiştirme örtüsü. Hani o olmasa da olur. Daha çok şu tek kullanımlıkları kullandım. Hatta onun üzerinde hiç altını değiştirmedim diyebilirim. Çünkü mesela bir yerdesiniz, onu götürmek çok mantıklı olmuyor. Ya da salondasınız, hemen tek kullanımlık alt açmaya yatıp değiştirmek mantıklı. Yani onu getireyim, koyayım da onun üzerine yatırayım gibi bir şey olmuyor. Onu almasanız da olur yani, illa bir alt açma minderine gerek yok. Ee, emzirme minderi benim hayatımı çok kolaylaştırdı. Hani emzirme minderi işe yarıyor. Ama olmasa da olur mu? Olur. Normal yastık da kullanabilirsiniz. Ee, bu müslin örtülerden bahsetmiştim. Hani olmalı. Evet, müslin örtü. Müslin ağız bezleri de pratik kullanışlı oluyor. Ama şart mı yani müslin örtü olmazsa olmaz mı? Hayır değil yani. Müslin örtü almasanız da olur. Bir de kundaktan bahsetmiştim yenidoğan videomda, böyle cırt cırtlı. İlk başlarda kullanışlı oldu ama boyu uzayınca bebeğin, ki kırkıncı gün yani kırk günde ne kadar uzayabilir? Birkaç santim uzadı. Zor olmaya başladı. O yüzden normal kundak yapıyorum. O yüzden o da olmasa da olur. Hani almasanız da olur. Ee, süt saklama poşeti. Şöyle, eğer bebeğiniz sağlıklıysa, siz sağlıklıysanız, yani hastanede bebeğin yatması ya da sizin yatmanız gerekmediyse süt saklama poşeti de şart değil. Ama garanticiyim diyorsanız süt saklama poşeti almanız. Yani ben garantici olduğum için aldım. Evde süt sağıyoruz, nerede saklayabilirsiniz diyorsanız ben sağdığım biberonla koyuyordum dolaba. Hani o şekilde çok çok artarsa sütünüz, buzluğa koymanız gerekirse o şekilde süt saklama poşetine ihtiyacınız olacaktır. Ama şart mı, olmazsa olmaz mı değil. Ee, onun dışında lohusa kilodudan bahsetmiştim yine hastaneye götürdüğüm. Ama kullanmadım onu. Depend'in kilot bezini kullanıyorsunuz. Zaten onun üzerine ekstra kilot giymenize gerek kalmıyor. Gecelik giyiyorsunuz ve o tam oturduğu için Ee, çok kilot giymenize gerek kalmıyor. Eve geldikten sonra da normal kilotlarınızı giymeye devam edebilirsiniz. Böyle aşırı bir kilo alışınız yoksa ya da bir beden büyük normal kilot alabilirsiniz. Hani o illa lohusa kilodu olsun diye bir şeye gerek yok bence. Bir de e, baby nest evet kullanışlı, ben kullandım ama ben daha çok reflü yatağını kullandım. Hatta reflü yatağının içinde baby nest'e falan koydum. Ama koltuktayken o korumalıkları olduğu için reflü yatağının o reflü yatağına yine koyabiliyorum. Yani baby nest çok aşırı şart değil ama varsa hayatınızı kolaylaştırıyor. Bu doğum çantası hazırladım, doğum valizi videomda. Herkes çok şey almışsın, şunu yapmışsın, çok gereksiz yorumlar okuyabilirsiniz. <laughs> Bayağı bir böyle herkes gereksiz olduğunu falan düşünmüş ya da işte bunların hepsini kullandın mı falan diye soran olmuş. Biraz da ondan bahsedeyim. Oradaki her şeyi kullandım ama neyi fazla koymuşum ondan bahsedeyim. Bebek kıyafetlerini fazla koymuşum. Bir tane hastane çıkışı, bir takım da hani yine beşli takımlardan. Yine kıyafet takımı, ağız bezi, eldiveni yine çok koymak gerekiyor bu arada, eldiven çok düştüğü için. Bunları koymam yeterliymiş. Hani çok fazla yedek alt, yedek üst, yedek zıbın falan koymuştum ben. Ama çok onlara gerek kalmadı. Yani koyacaksanız bir tane yedek koyabilirsiniz. O şekilde. Kendime koyduğum pijamalardan o siyah olanı ve gecelik olanını çok kullandım. Şart mı işte üç dört tane pijama koymaya gerek var mı? Hayır, iki tane pijama koymanız yeterli. Ama onun dışındaki her şeyi ama her şeyi kullandım yani onların hepsi gerekli. Ya aslında bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. <laughs> Tüm videolarda anlatmayı unuttuğum ama çok memnun olduğum bir şey. Hani olmazsa da olur ama ben aldım, çok memnunum. Şuraya bir yere fotoğrafını koyayım. Aşırı kullanışlı oldu. Mesela salonda altını değiştiriyorum, hemen bu çöp kovasına atıyorum. İşte böyle ekstra bir poşet, ayrıca bir şey yapmama gerek kalmıyor ve aşırı kullanışlı. Hiçbir şekilde kokuyu dışarıya çıkarmıyor. Kilidi var üst kısmında. Kendi içinde poşeti çıkıyor. O poşeti e, alttan kesip tekrar kullanabiliyorsunuz. Alttan kesip tekrar hani böyle elimle çıkarma gibi bir zorluğu olmuyor. Altta bir bölümü var. Çıkarıp kullanabiliyorsunuz. Benim çok işime yaradı. Belki siz de almak istersiniz. Ama olmasa da olur tabii ki, poşette de biriktirebilirsiniz. Kendi çöpünüze de atabilirsiniz. Ama normal yemekleri yediğim çöpe atmak istemiyorum ben. Ekstra bir poşette onun için kullanmak istemedim. Bu şekilde hem kokuyu yaymıyor hem çok pratik oluyor. Değiştirdiğinde içine atabiliyoruz. Bu şekilde. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Hani şundan bahsetmedin, bundan memnun kaldın mı diye merak ettikleriniz varsa onları da yorum olarak yazın. Çünkü not etmeye çalıştım ama birçok şey aldığım için hatta yenidoğan videomu falan tekrar izledim. Ee, olabildiğince yazmaya çalıştım. Ee, sizin de merak ettikleriniz varsa mutlaka yorum olarak bırakın. Yorumlara cevap veriyorum.
Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip edin. Instagram'dan da sorularınızı yanıtlıyorum. Ee, bebeğimle, kendimle olan videolarımı, fotoğraflarımı paylaşıyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.